Sevgili yedinci sınıf öğrencilerimiz, dördüncü öğrenme alanı kil tabletten akıllı tablete konusuyla sizlerleyiz. Yazının icadı, şöyle bir bilgilerimizi tazelersek beşinci sınıfta görmüş olduğumuz bir konu vardı. İlk yazıyı Sümerler bulmuştur diye. İlk defa yazı Sümerler tarafından Mezopotamya'da icat edilmiştir. Yazı ilk defa zigurat denilen çok katlı tapınaklarının en altını hatırlarsak depo olarak kullanmışlardı. Serin tuttuğu için en altında e, gelen tahılların kayıtlarını almışlardı ve bu da zamanla yazıya dönüşmüştü. Yazının icadının sonuçlarına baktığımızda yazı bilgiyi kalıcı hale getirir ve özellikle tarih araştırmaları için tarihi aydınlatan bir buluştur. Çünkü yazı sayesinde bulunan bilgiler daha nettir. Biz de bundan dolayı tarihi başlatan olayı yazının icadı olarak aldık. Yani yazının icadından önce tarih öncesi devirler, yazıyla beraber tarihi çağlar başladı. Kanunlar ve yönetim yazıyla düzenlendi, kültürel birikim nesilden nesile aktarıldı. İlk yazı örneklerine baktığımızda Sümerlere ait çivi yazısını görmekteyiz kil tabletler üzerinde. Hieroglif yazısı ise Mısırlara ait bir resim yazısıdır. Fenike alfabesi ses temelli ilk alfabedir. Günümüzde kullandığımız alfabenin temelini Fenikeliler oluşturuyor. Ve Latin alfabesine dönüştürüldüğünde bugün en yaygın kullanılan Latin alfabesi devam etmekte. Evet, yazının icadıyla tarih başlamıştı demiştik. Yani tarih, yazı, tarihi çağlar yazıyla başlar, ilk çağ. Evet, peki bilgilerin kaydedilmesine baktığımızda kil tabletler Sümerler tarafından kullanıldı. Fakat kil tabletler hem saklanması açısından hem de kullanılma pek uygun değildi. Papirüse baktığımızda Mısırların bit-, bitki sapından papirüs denilen bitki sapın, sapının üzerinde kağıt şeklinde kullanıma devam etmişlerdi. Parşömen hayvan derisi üzerine yapılan bir araçtır. Kağıt ise günümüzde kullandığımız kağıt Çinliler tarafından icat edildi ve şimdi dünya ülkeleri tarafından kullanılmakta. Bulut depolama ise günümüzde dijital bilgilerin internet ortamında saklanması durumudur. Hemen bir sorumuzu çözelim. Bu bilgiler dikkate alındığında yazının Anadolu'da kullanılmasında unsurlarından hangisinin etkili olduğu söylenebilir? üç bin beş yüz ve dört bin yıl önce kadar, kadar önce Anadolu'da Asur ticaret kolonileri kurulmuştur. Asurlular ellerindeki üretim fazlasını Anadolu'nun zengin madenlerinden çıkan altınla takas etmiştir. Ürün öğren, e, ürün sayıları, notlar, mühürler, postacılık, haberleşme derken Asurlu tüccarlar Sümerlerden öğrendikleri yazıyı Anadolu'ya aktarmaya başlamışlar.
Böylece yazı ilk kez Anadolu'ya ticaret yoluyla giriş yapmıştır. Bilgiler dikkate alındığında yazının Anadolu'da kullanılmasında Asurların ticaret ağını Anadolu'ya taşıması, evet bu etkili olmuştur kesinlikle. Yani birinci öncülümüze ulaşabiliyoruz. A şıkkımız elendi. Yapılan işlerin kayıt altına alma zorunluluğunu yapması, yani Asurlar yap, yapılan işlemleri kayıt altına alınması, evet bu da etkili olacaktır. ikiyi de aldık, C şıkkımız elendi. üçe baktığımızda eğitim ve öğretim faaliyetlerinin gelişmesi. Yukarıya baktığımızda bu bilgiler dikkate alındığında yukarıda eğitim ve öğretim faaliyetleriyle ilgili bir durumdan söz edemeyiz. Daha çok ticaret ön plana çıkmıştır. Cevabımız Bursa olacaktır. Ve devam edelim, diğer sorumuza bakalım. Buna göre yazının icadı ile gelişmelerinden hangisinin yaşandığı doğrudan söylenebilir? Yazının icadına kadar insanlar resim çizmek dışında bilgi ve tecrübelerini sözlü iletişim yoluyla diğer insanlara aktarmışlardır. Ancak kitap alın, bilgilerinizi yazın. Zira söz uçar, yazı kalır. Arap atasözünden anlaşıldığı gibi sözlü iletişim ile bilginin korunması, yaygınlaştırılması ve aktarılması her zaman mümkün olmamıştır. Bu nedenle yazının icadı insanlık için en önemli gelişmelerden biri olmuştur. Evet, baktığımızda bilgiler kalıcı hale mi geldi? Evet, söz uçar, yazı kalır dedik. Birinci öncüle ulaştık, A şıkkını eledik. Kültürler arası etkileşim artmıştır. Evet, çünkü bilgiler aktarılacaktır deniliyor ve e, cevabımız yani diğer insanlara da aktarmışlardır denildiğinde ikiyi de aldık. Mucitlerin sayısı çoğalmıştır. Şimdi yukarıda araştırmadan, yeni bir buluş bulmadan bahsetmiyor. O yüzden üçüncü öncülü eleriz. Cevabımız Bursa bir ve iki olarak tekrar karşımıza geliyor. Evet, İslam dünyasında bilim. Orta Çağ Avrupa'sında skolastik düşünce hakimdi. Peki nedir bu skolastik düşünce? Eleştirmeyeceksin, sorgulamayacaksın, kilisenin dediklerine uyacaksın. Yani araştırma yok. Özgür düşünce ortamı yok. Bilimsel gelişmeler yok. Yani kilisenin öğretileri bilim ve özgür düşünceyi baskılıyordu. Avrupa'ya nazaran İslam dünyasında aynı dönemde yani Orta Çağ'da bilimsel çalışmalar adeta altın çağını yaşıyordu. Bazı İslam şehirleri bu yıllarda bilimsel çalışmaların merkezi konumundaydı. Örneğin Bağdat, Kurtuba yani Endülüs, Semerkant, Buhara bu dönemde önemli şehir merkezlerinden biriydi. İslam dünyasında bilim, Türk İslam bilginlerinin Orta Çağ'da yaşamış ve bilim dünyasına inanılmaz katkıları olan kişilere bakacağız. Harezmi. Harezmi sıfır rakamını bulan ve X simgesini matematiğe kazandıran kişidir. Cebir yani matematiğin bir kolu olan cebiri de bilim, cebir biliminde sistemleştirmiştir. İbn Sina, özellikle tıp alanında gördüğümüz, Avicenna olarak gördüğümüz Avrupa'da uzun yıllar boyunca, beş yüz yıl boyunca İbn Sina'nın kitaplarını okuttuğu bir sistemden bahsediyoruz.
El Kanun Fit Tıp adlı eseri vardır. Yani tıbbın kanunu. Mikroplardan ilk kez bahseden İbn Sina'dır. Tıp alanının yanında birçok çalışmaları da vardır. Ali Kuşçu özellikle astronomi tarafında yani gök bilimi olarak karşımıza çıkacaktır ve matematikte. Fatih Sultan Mehmet'in isteği üzerine İstanbul'a gelerek medresede eğitim vermiştir. NASA tarafından ayın bir bölümüne Ali Kuşçu'nun ismi verildi. İstanbul'un enlem ve boylam derecesini belirledi. Biruni'ye baktığımızda ise dünyanın döndüğünü ve yer çekiminin olduğunu söyleyen kişidir. Dünyanın çevresini hesapladı ve yüz elliye yakın eser bıraktı. Biz Biruni'yi bir de Gazneliler döneminde görmüştük. Gazneli Mahmud bilim dünyasına önem vermişti ve Biruni için ne demişti? Sen sarayımın en değerli hazinesisin demişti. Bir diğer Türk İslam bilginimiz Uluğ Bey. Güneş, ay ve gezegen konumlarını, e, uzunluk tespitleri gibi çalışmaları bulunmaktadır. Katip Çelebi, ünlü Türk coğrafyacısıdır ve tarihçisidir. Cihan Numa adlı eseri vardır ki bu eser Türkçe yazılan ilk coğrafya kitabıdır. El Cezeri'ye baktığımızda El Cezeri robotik ve mekanik alanda çalışmalar yapmıştır. Mühendisliğin kurucusu sayılmaktadır. Otomatik makineler tasarladı. İlk robotu yapıp çalıştırdığı da kabul edilmektedir. Filli su saati de yine dönemin en önemli buluşlarından biridir El Cezeri'nin. Farabi, felsefe, mantık ve müzikte önemli eserler vardır. Aristo dünyada birinci öğretmen olarak adlandırılır. Aristo'nun düşüncelerini geliştirerek ikinci öğretmen Muallimi Sani unvanına sahiptir Farabi. Piri Reis'e baktığımızda dünya haritasını çizen ilk Türk denizcisidir. Üstelik Akdeniz dışına çıkmadan dünya coğrafyasını o kadar iyi bilmekte ki e, Avrupa ya da Amerika kıtasının kıyılarını bile çok detaylı bir şekilde çizmiştir Piri Reis. İbn Haldun'a baktığımızda sosyolojide çok fazla sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak kabul edilir. Mukaddime adlı eseri de yine sosyoloji alanında önemli bir çalışmadır. Evet, hemen sorumuza bakalım. Harezmi, matematiğin bir kolu olan cebir biliminin kurucusudur ve ilk cebir kitabını yazandır. Batı dünyası El-Harezmi'nin çalışmalarından faydalanmış ve cebir hakkında bilgi sahibi olmuştur. Birinci ve ikinci dereceden denklemlerin sistematik çözümü için geliştirdiği yöntem cebirin babası adıyla da anılmasını sağlamıştır. Sıfır rakamını ve x simgesini matematiğe kazandırmıştır. Harezmi ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Uluslararası alanda tanındı. Evet, Batı dünyası El-Harezmi'nin çalışmalarından yararlandı. Yani birinci öncülümüze ulaştık, C'yi eledik.
Bilim dünyasına katkılar sağlamıştır. Bunu zaten kesinlikle alıyoruz. Kalıcı eserler bırakmıştır. Evet, yukarıya baktığımızda Cebir kitabını yazmıştır diye cümlesi var. Yani bir kitap bırakmıştır. Cevabımız Denizli. bir, iki ve üçüncü öncüle ulaşmaktayız. Ali Kuşçu. Bu bilgilere göre Ali Kuşçu ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Ali Kuşçu, Ulubey'in rasathanesinde çalışmıştır. Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle isteği üzerine İstanbul'a gelmiş ve Ayasofya Medresesi'nde baş müderris olarak ders vermiştir. Fatih Külliyesi'nde bir güneş saati yapmıştır. İstanbul'un enlem ve boylam derecesini belirlemiştir. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti'nde eğitim alanında faaliyetlerde bulunmuştur. Evet, baş müderris olarak görev yapmakta. Ders vermiştir Ayasofya Medresesi'nde. Birinci öncülümüzü aldık. Yani C'yi eledik. Coğrafya alanında çalışmalar yapmıştır. Evet, enlem ve boylam derecesi arkadaşlar coğrafya alanında olduğunu da bize göstermekte. ikiyi de aldık. Astronomi alanında faaliyetler göstermekte. Nereden anlıyoruz? Çünkü rasathaneden görüyoruz. Gök bilimi var burada. Astronomi var. Ve zaten boylam ve e, enlem e, coğrafya ve astronomi konusudur. Cevabımız bir, iki ve üç olacak. Denizli şıkkıyla devam ediyoruz. Yine bir sorumuz. Hakkı, hakkında bilgiler verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Felsefe, mantık, astronomi ve müzik alanında çalışmaları vardır. Felsefe alanındaki çalışmalarla birinci öğretmen kabul edilen Aristo'dan sonra Muallim-i Sani adında ikinci öğretmen olarak tanınmaktadır. Muallim-i Sani Farabi. Muallim-i Sani cevabımız Farabi. Evet, devam etmekteyiz. Katip Çelebi'nin de eserini de bir daha hatırlayalım. Şuraya hemen yazayım. Cihannüma. Evet ve dersimize devam edelim. Matbaanın icadı. İlk matbaa Çin'de bulunmuştur ve Avrupa'da modern matbaayı bin dört yüz ellilerde Gutenberg icat etmiştir. Matbaanın sonuçlarına baktığımızda matbaa bir çeşit kopyalama baskı sistemidir. Kitaplar ço- çoğalmıştır ve bilgi yaygınlaşmıştır. Bu da doğal olarak okur-yazar oranını arttırmakta. Bilimsel gelişmeler hız kazanmıştır ve düşünce özgürlüğü gelişmiştir. İnsanlar çeşitli kitaplara ulaşıp okuyup bilgilenmiştir. Evet, dünyanın yuvarlak olması konusunda ilk olarak Thales, gölge ve gözlemle ilk fikirlerini öne sürmüştür. Pisagor'a baktığımızda dünyanın küre şeklinde olduğunu savundu ve ilk kez dünyanın güneş etrafında döndüğünü söyleyen kişidir. Aristo'ya baktığımızda gölge ve yıldız gözlemleriyle yuvarlağını destekledi. Biruni bilimsel ölçümlerle dünyanın yarıçapını hesapladı. Galileo teleskopla gözlemler yaptı, dönme hareketini savundu. Bu düşüncesinden dolayı kilise tarafından da yargılandı. Skolastik düşüncenin hakim olduğu bir Avrupa'dan bahsediyoruz. Yani kilisenin dediklerine ters bir şey söylersen yargılanıp idam ediliyordun.
Peki neydi kilisenin söylediği? Dünya düzdü. Ama dünyanın yuvarlak olduğunu Galileo vazgeçmedi. Hatta dedi ki ben düzdür desem de dünya dönmeye devam edecek demişti. Magellan ve Elcano'ya baktığımızda ise dünyanın çevresinde ilk deniz yolculuğunu tamamlayarak, evet Magellan tam tamamlayamamıştı ama Elcano ile beraber yola çıkmıştı ve dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamıştı diyelim. Buhar makinasının icadı İngiliz James Watt tarafından on sekizinci yüzyılda gerçekleştiriliyor. Sanayi devrimini başlatacak ki ben sanayi devrimini önceki konularda uzun uzun bahsetmiştim. Çünkü artık makine gücüne geçilmişti. Fabrikalaşmaydı. İnsan ve hayvan gücü yerine makine gücüne geçmişti ve seri üretimdi. Seri üretim başlarsa ne olurdu? Fiyatlar ucuzlardı. Dolayısıyla pazar ihtiyacında çok rahat satabilirlerdi. Sanayileşmemiş olan ülkeler pazar durumuna düşmüştü ki Osmanlı sanayileşememişti diyelim. Kütle çekim kuvvetine bakalım. Yine Newton'u görmekteyiz. on yedinci yüzyılda elmanın düşmesiyle. Şimdi yer çekimini elmanın şöyle bir rivayet vardır. Tabii anlatılan hikayelerdir bunlar ama yer çekiminin kanununu, teorik bilgilerini ortaya koymaktadır. Cisimler arasında bir çekim kuvvetinin olduğunu yasasıyla beraber açıklayan kişi Newton'dur. Özgür düşüncenin önemine bakalım. Burası çok önemli çünkü skolastik düşünce özgür düşüncenin gelişmediği bir sistemdi. Ama özgür düşünce olursa bilimsel gelişmeler de ortaya çıkacaktır. Sorgulama ve yenilik üretmek gelecektir. Toplumu daha da ileriye taşıyacaktır ve demokrasiyle insan hakları güçlenmiş olacaktır. Skolastik düşünce bunun tersiydi. Yani Orta Çağ'ın Avrupa'sında yaşanan bir karanlık dönemdi. Dini inançlara ve kiliseye dayalı katı düşünce sistemiydi. Sorgulamaya açık değildi, yeniliğe de kapalıydı. Bilimsel gelişmeleri ve özgür düşünce ortamını engelleyen bir durumdu. Evet, Avrupa'nın bu karanlık çağında beşinci yüzyılda Rönesans'a kadar sürdüğü skolastik düşünce hakim olan kilisenin elinde bulunan bir durumdu. Pozitif düşünce ise akıl, bilim, deney ve gözlem vardır burada. Bilimsel yöntemlerin temelidir, sorgulayıcı ve yeniliğe açıktır. Aydınlanma çağı, Fransız İhtilali gibi etkileri de ortaya çıkmaktadır. Evet, hemen sorumuza bakalım. on beş ve yirminci yüzyıllar arasında Avrupa'da yaşanan gelişmelerin günümüzdeki bilimsel birikimin oluşmasına büyük katkı olmuş, katkısı olmuştur. Buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi verilen bilgi ile ilişkilendirilemez? Modern matbaanın icat edilmesi. Evet, bu günümüzdeki bilimsel bir birikimin oluşmasına katkı sağlar. Dünyanın yuvarlak olduğunun bilimsel olarak ispat edilmesi, buhar makinesinin bulunması, Balkanlarda Osmanlı Devleti'nin fetih sahasının gelişmesi. Şimdi yukarıya baktığımızdaki bilimsel bilgiler, yani bilimsel birikime katkı sağlayan ilk üçgen, Balkanlarda Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetinin e, sahasının gelişmesi bilimsel bir birikimin oluşmasına doğrudan bir etki durumu söz konusu değildir. Evet, devam edecek olursak yine bir sorumuz var. Hakkında bilgileri verilen bilim insanı kimdir? Gezegenlerin güneş çevresinde hareket ettiğini ve dünyanın yuvarlak olduğunu ortaya koymuştur. Ancak bin altı yüz otuz üçte bu düşüncesi nedeniyle Engizisyon Mahkemesi'nde yargılanmıştır. Davada ben inkar etsem de dünya dönüyor. Ee, önceki konumuzda ben söylemiştim. Ben dünya düzdür desem de dünya dönmeye devam edecek demesine rağmen bu fikrinden vazgeçmek zorunda kalmış ve ömrünün geri kalanını ev hapsinde geçirmiştir. Evet, Galileo Galilei'ydi. Evet, cevabımız Bursa olacak. Ben dünya düzdür desem de dönmeye devam edecek demişti. Türkiye'de özgür düşünceye bakalım. Türkiye'de özgür düşünce anayasamız tarafından koruma altında. Bireylerin fikir üretme ve ifadelerini e, ifade etme hakkına sahiptir. Toplumun gelişmesini sağlar, yine bilim ve sanatın önünü açar özgür düşünce. Anayasa tarafından güvence altına alındığını söylemiştik. Madde yirmi beş, düşünce ve kanaat özgürlüğü. Herkes dilediği düşünceye sahip olabilir. Kimse düşüncelerinden dolayı suçlanamaz ya da zorla düşüncesini açıklamaya zorlanamaz. Madde yirmi altı, düşünceyi açıklama ve yayma. Herkes düşünce ve kanaatlerini söz, yazı, resim ve diğer yollarla serbestçe açıklayabilir ve yayabilir. Bu açıklama bireysel olarak ya da toplu olarak yapılabilir. Madde yirmi yedi. Bilim ve sanat özgürlüğü. Herkes bilimsel araştırma ve yayın yapma, sanatla uğraşma ve yayma hakkına sahiptir. Bilim ve sanat üzerine sansür uygulanamaz. Tabii ki bazı durumlarda dilediğini söyleme özgürlüğüne sahipsin derken devletin güvenliğini tehlikeye sokabilecek ya da terör faaliyetleriyle ilişkili bir durumlarda düşüncelerini özgürce ifade edemezsin. Ama onun dışında kimseyi düşüncelerinden dolayı zorlama, açıklamaya maruz bırakma olamaz.